Merhaba arkadaşlar. Bugün Fiora oynuyorum. Karşımda Riven var. Işından almış. Bakalım Riven'a karşı nasıl oynayacağız? İlk level'da değil de 3 level'da agresif oynamam gerekiyor. Çünkü tutuşturum var. Onun ışınlanı var. Güzel, beni dürtemedi. Şimdi bir tane düz vuruş. Şöyle vurayım. Çok güzel. Tamam, takasta önde çıktık. O da minyon kaybetti. Ben de minyon kaybettim. Şöyle bir tane daha vuracağım. Çok güzel. İkinci W açtım. Bana Q atabilir diye. Çok yaklaşamıyor bana. Pasifimi gördü çünkü. Ama yine de vurdum. Güzel, 3 level oldum. Çok güzel be. Çok güzel hareket yaptık. Hem W ile Q'yu aynı anda vurduk. Aynı anda vurunca da hemen base atıyorum bu adam buraları itemeden. İlk Tiamat gidiyoruz. Çok güçlü oluyoruz Tiamat gidince. Şunu şuraya attım. Lane bana itecek. Bana ittikten sonra lane. Adama vurmak <laughs> istemiyordum ben. Minyona vurmak istiyordum da pasifime denk geldi. Güzel oldu. Şimdi koridoru itmeyeceğim. Adam benim üzerime çok fazla oynayamayacak. Şuradan birkaç tane minyon alayım. Güzel. Böyle durursa minyonlar koridoru çok fazla itmez benimkiler. Ama onunki itecek. Çünkü adam minyonlara vuruyor. Ben de biraz minyonlara vuracağım. Kaçırdım ya. Sıkıntı yok. Bekleyeceğiz biraz. Jarvan gelmiş. Abi minyon bloğuna ama başlayacağım ha. Çok fazla itmek istemiyorum. Adam farm kaybetsin. Şöyle üstüne yürüyorum arada. Bazı minyonların XP'sini de kaybetsin diye. Üstündeki değişsin. Saldıracağım direkt. Aynen. Böyle. Totem vardır muhtemelen orada. Çünkü çok uzun süre geri çekildi. Güzel. Çok agresif oynama ama. Aa, W kuleyi engellemiyordu. Unutuyorum bazen ya.
Tamam, sıkıntı yok. Dive atamayız ona. Dive atamayız kanka. Ben bir tane totem atayım oraya. Bu adam da itsin koridoru. Bak pasifim önlerde çıktı. Şu an yaklaştırmayacağım adamı. Minyon kaybedecek. Pasifimi değiştirdi. Ben görünmez oldu bana karşı. Görünmez olunca da pasifi değişti otomatik. Güzel. Güzel oynadık. Rengar'ı da keserim. Çok güzel oldu. Basitti. Yani Rengar'ın oradan gelmesi aşırı saçmaydı. Çok güçlüyüm çünkü ben. Normal bir Fiora 0-0 giden bir Fiora da keserdi onu. Kill'le bir alakası yok yani onun. Fiora çok güçlü. Tamam ya, ben daha fazla şey yapmıyorum, çıkıyorum. Yavaş yavaş bana itecektir. Ben koridora geldiğimde burada falan olacaktır muhtemelen minyonlar. Adam tabi hayvan gibi ittirmezse. İlk item Tiamat çok güçlü oluyor. Tavsiye ederim. Tiamat yerine paranız yetmiyorsa Doran kılıcı da alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha yeni koridor bana itiyor. Adam hızlıca ittirmesine rağmen. Vardı zaten totemim. Bir tane daha atacağım şimdi. Güzel. Keselim. Bana doğru itsin adam. Yaklaştırmayacağım ben nasılsa. Güzel. Bir kez daha öldürüyorduk. Adam çünkü zorluyor gereksiz bir şekilde. Tamam, artık ben minyonlara yaklaştırmam adamı. İtmemem lazım ama Tiamat'la da zor olacak. Adam şu an minyonlara yaklaşamaz. Yaklaşması ölmesi demektir. Durmadan dürtüyorum adamı. Pasifimi gördüm. Düz vuruşla da dürtüyorum.
Güzel. Farm'a atladı o adam. Çok güzel. O adam bana giremez artık. Base atıyorum ben hemen. W'yu daha erken açmam gerekiyordu. Ben bir an olayı algılayamadım. Ama sorun yok. Zaten minyona attı ultisini. <laughs> Minyona atmasaydı kazanamazdım bu arada orayı. Tamamen minyona atması sayesinde kazandım. Nereye gitti acaba? Çok merak ettim nereye gittiğini. Bir minyon kaçtı. Güzel. Lane değiştiler galiba. Syndra'nın çok üstüne gitmemesi gerekiyor onun. Uzaktan dürtüp alması gerekiyor. Benim karşıma Zed mi gelecek şimdi? Gelsin. Onun da ultisini W'mla dodge'luyorum. Pasifim önde çıktı. Şu an agresif yapabilirim. Minyon, sadece derdim minyonmuş gibi gösterip kendimi. Tamam. O minyonu kaçıracak. Ben yaklaştırmam onu. Yaklaşırsa da ölür. Çok güzel. Gereksiz bir flash attı. Heyecan yaptı orada muhtemelen. Canımız full. Ben kuleye vurmaya devam ediyorum. Rengar gelse düz vuruşlarla da alırım pasifimle. Sıkıntı yok. Ben base atacağım burada. Benim minyonlarım kuleye ölecektir zaten. Burada base atmayacağım. Neden atmayacağım? Param yetmiyor çünkü. Şimdi yetiyor mu? Şimdi yetiyor herhalde. Aynen. Şimdi tam yetiyor. Beklemek istemedim base'de. İkisini de almak istedim.
Zed koridora geldi. Ben daha da güçlüyüm. Zaten Ninja Tabisi aldım. Zed şimdi karşımda hiç duramaz. Karşısı da zaten full AP. Özür diliyorum. Karşısı da zaten full AD. Bir Zilean var. Zilean'ın da hasar verebileceğini zannetmiyorum zaten. Burada benim totemlerimle çok uğraşıyorlar ya. O buradan geçirmem seni yalnız. Koridoru donduracağım ben. Zaten minyonlara düz vuruşu attıkça canımı yeniliyorum. Ya donduramam da. Ne o kadar minyon ne o kadar, yani Tiamat'ım var sonuçta. Adam beni istediği kadar düşsün, ben minyona düz vuruşumda direkt canı fullüyorum. Yaklaşıyorum ki bana atsın şurikenleri, farm kaybetsin. Güzel. Vurduğumuz hasara bak. Tek Q ile adama pot dolduruyoruz. Doldurtuyoruz. Şimdi şuraya bir totem attım. Direkt üstüne gideceğim buradan. Gölgesini kullanacaktır. Çok kötü oynadım be. O buraya totem atmaya geldiğinde şurada gözükse ya. Tamam. Tutuşturu bırakacaktım kafasına. Flash attım. Tutuştur bırakacaktım da. Adam önce davrandı benden. Ya da menzilim mi yetmedi, ne oldu? Tutuştur mesafesine gelirse şu an ölür yalnız. Ben canımı fullledim zaten. Tamam, güzel. Kuleyi aldık. Güzel, öldü o. Ya burada durmakla büyük hata Korktum, ne yapıyorsun? Gel sen gel. Yemez öyle. Yüreğim hopladı ya. <laughs> Öyle bir şey yok. Ana. Neyse tamam dur. Şu an mesela 4-2 olan bu adamı 4-4 yaptım. Artı bir de Riven'ı ezdim.
Riven mid'e gitmek zorunda kaldı. Ne oldu mid'e gidince? Bir de şeye feedledi. Geride kaldığı için Syndra'ya feedledi. Syndra kill aldı. Hem Syndra güçlendi hem ben güçlendim. Artık oyun lose olacağını zannetmiyorum. Bu adam kavga ediyor muhtemelen Riven'la. Lane değişelim dedin, gittin ona da feed dedin falan diye. Bir tek botumuz sıkıntı. Botta da zaten late'de düşen bir şampiyon var karşıda. Bizim late'de muhtemelen botun krallarından biri var. Kog'Maw'dır, Jinx'tir vesaire. Çok güçleniyor late'de. O hero'lardan biri zaten Jinx'te. Şimdi ne kadar güçsüz olsa da ben şimdi direkt bu kuleye dalacağım. Güzel. Yarı canını aldık. O yaklaşamaz şimdi. Oo, ben şeye gideyim. Rengar'a gideyim. Burada falan karşıma çıkabilir. Ama bu adam da geliyor. Rengar da burada. Şöyle. Buraya da bir tane. Abi nasıl alamadık onları ya? Güzel güzel. 2'de 2 aldı. Ormanımızı da kastırdık bak böylece. Nasıl öldüremedim ben onları ya? <laughs> Tilt oldum bak şu an. Hiç sıkıntı yok ama. 3 kişi ölü şu anda. Biz de kulelere vuracağız. Mid kuleye vuracak. Ben kuleye vuracağım. Adamlar daha yeni doğacak. Hatta bot bile vurabilir şu an. Çünkü bot falan mid'i tutmak için mid'e gidecektir muhtemelen. Biraz kaşınıyorum şu an. Gelmediler ama gelmeyeceklerini tahmin ediyordum kısmen. Güzel. Fiora ile şu an oyunu taşıyorum yani. Bayağı hard bir şekilde oyunu taşıyorum. Bu adamı düşürdüm, bu adamı düşürdüm, bu adamı düşürdüm. 0-5, 4-5, 1-6 gidiyor. Bunların toplam 15 kill'i var bize. 15 kill verdiler. Mid'e gidiyorum direkt. Koridorumdan daha yeni çıkıyorum ilk defa.
Bu oyunu çok fazla uzatmamamız lazım. Bizim hemen bitirmemiz lazım. Ultisi yok adamın. Rengar'a gidebilirim ben. Sıkıntı yok. Burada çok yürek yememem lazım benim. Herkesin içine daldığım anda ölürüm. Mesela takım öndeyiz diye muhtemelen agresif oynadı. Ama önde olmak bazen o kadar işe yaramıyor. Çok güzel. Bu adamı da dövdüm. Güzel. 3'te 3 attık. Taşıdık burayı. Bu kulede gidecektir muhtemelen. Güzel. Çok güzel. Katliam attık. 4'te 4'ümüzü de attık. Normalde 4'te 4 olmadı da. 10-0 gidiyoruz abi. Ölmemem lazım. Birine 1000 gold veririm yoksa. Dediğim gibi çok fena düşüyor adam. Yani Lucian'dan bahsediyorum. Çok düştüğü için taşıyamıyor. Şimdi ejderi de alacağız. Takıma ejderi de aldırdım bu sayede. Burayı çok fazla iterek. Ben kaçmış gibi yapıp burada bekleyebilirim. Totemleri olmayabilir burada. Yok muhtemelen. Aynen. Tamam, beni 2v1 alamazlar. Ay, duvardan geçemedik be. Bak ultisini kullandı boşu boşuna. Çok güzel abi. Abi yine geçemedim. O Riven çaldı mı cidden? Tamam, bu da öldü. Ben şuradan bizim adama salıyorum. Tamam, bekliyor bilerek. Çünkü adam şey kullandı kendisine. Bir de şimdi bizim bot da kasıyor böyle böyle. Tüm takımı kastırıyoruz. 3K parayla base attım. Ölümün dansına geçeyim mi? Gerek yok. Stere'ye kalacağım. Hem ölmeyeceğim hem çok fazla vuracağım. Direkt red'e gidiyorum ben. Red'i alacağım. Fiora'da bu arada red'i alabilirsiniz. Ormanınızdan isterseniz. Eğer verirse ben şimdi bakalım verecek mi? Tamam. Bir şey demedi. Sesini çıkarmadıysa muhtemelen veriyordur. Bizim adam ölüyor. Güzel.
Aa, adam karşısı mesela iç savaş çıkmıştır karşıda mesela. Ormanı da temizleyelim. Rengar iyice geri kalsın. Jinx'in base atması lazımdı. Muhtemelen base atmadı ben ona kill verdikten sonra. Burada ormanını temizliyorum. Hem alabileceğim çok fazla minyon yok. Oraya yetişemem zaten. Minyon yokken karşı ormanı temizliyorum. 1000 gold var buna. Ona alamazsın Rengar. Aldırmam. Buradan tekrar çıkıyorum. Öldüm. W'm açıkken mi öldüm, kapalıyken mi öldüm hiç fark etmedim ama. Yani orada Zed'i görmedim. Kötü de oynadım açıkçası. My bad. Burada bu adama yardım lazım. Tamam tamam, çık çık çık, zorlama. Hero'lar çünkü. Güzel ultisini aldı Zilean'ın. Çok güzel be. Takım da artık taşıyor. Bu takımla artık kolay kolay kaybetmeyiz. Yani en yüksek level 13 karşıda. Ben 15 level'ım. Herkese fark atmışım şeyde. Level'da. Çok güzelsiniz be takım. Helal be takım. Adamsınız. GG. Bitti. Sur vermeleri lazım normalde. Muhtemelen az önce verdikleri için şimdi veremiyorlar. 12'ye 1 4 gittik. 153 farmımız var. Çok fazla lane'de durmadığımız için sonradan farmı çok iyi yapamadık ama takımı taşıdık sonuçta. Bir şeyler yaptık takım için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.